Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Emir dedi ki, anne dedi biz dedi güzel dedi abur cuburlar deneyelim, sihirli abur cuburlar deneyelim, yılbaşı abur cuburları deneyelim anne dedi. Ben de onu kırmadım, onun dediğini yaptım. Bugün birlikte onları deneyeceğiz arkadaşlar. Emir'cim bir şey demek ister misin arkadaşlara?
Evet.
Ne söyleyeceksin mesela? Yılbaşı hakkında bir şeyler söyleyebilirsin değil mi?
Evet. Ama siz de alın.
Abur cuburları mı? Yediğimiz abur cuburları siz de alın arkadaşlar. Deneyin. Şimdiden anlaşalım, tamam mı?
Ama Migros'ta.
Migros'ta. Yok ya, geçen aldığımız abur cuburlar pahalı abur cuburlar Migros'tan almıştık. Ama bu ucuz olduğu için arkadaşlar bunu BİM'den aldık açıkçası. BİM'in ucuz abur cuburlarını deneyeceğiz bugün. Geçen videomuzu izlediyseniz eğer biliyorsunuzdur. Çok pahalı bir almıştık. Çok pahalı abur cuburlardı. Bunlar ucuz olacak. Birlikte deneyeceğiz onları arkadaşlar. Başlayalım mı anneciğim?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Evet, o zaman başlayalım. Gelsin bakalım sihirli abur cuburlarımız. Okus pokus. Gelsin abur cuburlar. Hop. Abu, bu ne? Anneciğim baksana.
Güzel.
Neymiş bu? Neymiş? Hanimiş? Kral Şakir'miş. Kral Şakir'li neymiş bu? Marshmallow bisküvi arkadaşlar. Değil mi anneciğim? Kral Şakir, Emir'in en sevdiği çizgi film. Arkadaşlar siz de Kral Şakir'i sevmeyen yoktur bence. Çok sempatik, çok gerçekten komik bir çizgi film. Ben de çok gerçekten oturup böyle Emir'le izlediğim zamanlar oluyor. Babası falan çok hoşumuza gidiyor gerçekten. Şimdi Emir'le birlikte bunu açalım, deneyelim bakalım. Olur mu anneciğim?
Evet.
Denemek ister misin? Arkadaşlar biz bunun için sabırsızlanıyoruz. Şimdi açalım bakalım. Emir bunu beğenecek mi? Yardım et anneciğim bana. Arkadaşlar. Oo, bayağı güzel bir şeye benziyor. Emir dayanamadı, götürdü. Şu anda götürdü. Ne anlatmaya çalışıyorsun? <laughs> Gerçekten çok sihirli. Bir ilk başta ağzında sonra midesinde okus pokus yaptım. Emir'in midesine gitti şu anda arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Böyle. Bunun fiyatı herhalde 4 lira mı 5 lira mı öyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Bunu normal bir yerden almaya kalktığınızda 10 liradan 15 liradan aşağı değil bu tarz şeyler. Ben de yiyeyim. Bayağı iyi. Bakın içi de çok güzel. Evet.
İsterseniz diğer sihirli bir abur cuburumuza geçelim. Başlayalım anneciğim. Bir sihir yap, arkadaşlara gelsin abur cuburumuz.
Bakın, bakın, abrikadabla bana gelsin.
Abu.
Ben tuttum.
Emir sihir yaptı arkadaşlar. Bakın ne çıktı? Bu neymiş? Cipsmiş. Cips. Cheetos. Cheetos bu. Evet arkadaşlar. He. Bu 3 tane böyle.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Bir de tamam anneciğim vereceğim, merak etme. Bunları hep mi sen yiyeceksin? Arkadaşlar böyle 3 tane var burada. Bu neymiş? Bu peynirli. Bu peynirli. Emir en sevdiği.
O benim sevdiğim.
Emir'in bu en sevdiği. Bu da arkadaşlar. Arkadaşlar bu da büftek. Neymiş bu? Ha, büftekliymiş bu da. Büftek.
Aç.
Tamam açalım anneciğim. Arkadaşlara bunları da gösterelim. Bu da büftekliymiş. Arkadaşlar bu da fıstıklı yazıyor. Fıstıklı. 3 tane var. Emir'in en sevdiği aralarından bu. Değil mi anneciğim? Neyliydi anneciğim bu? Peynirli. Açayım yine. Hemen sen aç bakalım. Dene bakalım.
Ben açamam.
Nasılmış tadı? Dur açalım. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Gerçekten sihirli abur cuburlar. Bu abur cuburlar enerji veriyor arkadaşlar. Enerjik abur cubur bunlar. Bunlar böyle daha güzel. Evet. Nasıl? Nasıl oldu? Gel. Yok artık. Gerçekten yok artık. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Harika. Bence de. Çok hoşuma gitti benim de. Bu şekilde arkadaşlar tadına baktık. Gerçekten hoşumuza gitti. Emir kaptırdı kendini gidiyor anneciğim. Tamam sakin ol oğlum. Yiyeceksin anneciğim bunları diyeceksin. Şimdi diğer bir abur cuburumuz geliyor. Bir sihir yapıyorum. Şimdi benim elime gelecek abur cuburumuz. Bekliyor muyuz anneciğim? Hadi bakalım. 1, 2, 3. Okus pokus. Gelsin bakalım sihirli abur cuburumuz. Uy!
<laughs>
Evet. Gördüğünüz gibi. Çok değişik bir şeymiş bu arkadaşlar. Bakar mısınız? Yılan. Yılan. Yılan şeklinde. Emir bakar mısın? Emir. Yılan şeklinde. Aa, gördünüz mü? Çok değişik. Bu herhalde böyle bir şeymiş ya bu arkadaşlar. Ne yazıyor bunda? Jelibon tarzı böyle yılan gibi arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Hemen ben bunu açıp Emir tadına bakmak istiyorum. Ben bunu ilk defa gördüm bu şekilde. Hemen. Evet açıyorum.
Arkadaşlar yılan gibi. Bakın solucan gibi, yılan gibi. Evet. Bu şey ya, jelibon bu, yumuşak şeker arkadaşlar bu. Böyle. Beğendin mi Emir? Çok değişik ya, ilk defa gördüm. Arkadaşlar siz bundan hiç gördünüz mü? Bunu eğer gördüyseniz, tadına baktıysanız lütfen yorumlarda belirtin siz de. Çok değişik bir şeker ya. Vallahi tam yılbaşına yakışır bir şeker yani. Yılbaşı için. Evet. Hı hı. Çok değişik. Evet arkadaşlar, şimdi sihirli diğer yılbaşı abur cuburumuzu.
Ben de söyleyebilir miyim?
Tamam anneciğim, sen mi sihir yapmak istiyorsun bu sefer? Tamam arkadaşlar, şimdi Emir sihir yapmak istiyormuş. Diyor ki anne ben sihir yapayım, benim elime gelsin. Ben de dedim tamam. Yap bakalım anneciğim sihir.
Fokus fokus abrikadabra gelsin.
Oo! Bu neymiş? Bu neymiş?
Kolalı.
Kolalı bir jelibonumuz var arkadaşlar. Emir nedense hep kendi sevdiği şeyleri sihir yapıyor ve o oluyor arkadaşlar. Diyor ki okus pokus diyor, Allah'ım lütfen en sevdiğim abur cubur gelsin diyor ve sihirli bir abur cubur istediği şey geliyor. Kola, Emir kolaya da bayılır zaten arkadaşlar. Ya evde kola alıyoruz 1 litre, yemin ederim 2 dakikada rıp gidiyor yani. Gerçekten o şekilde bayılıyor çocuk. He, açtı bile aynen. Bakın arkadaşlar böyle göstereyim. Coca-Cola. Coca-Cola jelibon.
Ha, bu benim. <laughs>
Senin. Benimle paylaşmayacak mısın? Bana da hiç kıyamaz bu arada. Ay canım ben de. Hı, tamam. Evet, kola içti bu arada. Uuu, çok güzel, çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi. Böyle gayet de güzel tadı var açıkçası. Kolayı severler için çok ideal bir jelibon. Şimdi ben bir tane sihir yapacağım arkadaşlar. Böyle en büyük, en sevdiğim şey gelecek şimdi benim arkadaşlar. Öyle düşünüyorum, öyle tahmin ediyorum. Şimdi zihnimi kullanıyorum ve sihirimi yapıyorum. Okus pokus gelsin abur cuburumuz.
Gel.
Wow! Emir, bakar mısın? Bu da Kral Şakirli bir bonibon. Bonibon. Kral Şakirli. Gerçekten harika. Bakar mısın anneciğim? Hoşuna gitti mi? Ya arkadaşlar gerçekten bugün Emir ne istiyorsa o oluyor yani gerçekten. Gerçekten ne istiyorsa Emir, sevdin mi anneciğim? Bence bana teşekkür etmelisin.
Dedim.
Öper misin beni? Evet arkadaşlar gerçekten çok güzel bir şey. Çok güzel yapmışlar bunları ya. Bunlar yeni çıktı herhalde. Daha önce BİM'de yoktu çünkü. Bunlar yeni çıkmış arkadaşlar. Böyle açıyorum hemen sizin için bir tanesini göstereceğim. Aa, açılmış hatta bir tanesi. Dökülmüş içine de.
Bakayım.
Ha anneciğim göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi içinde rengi, ay kapağımız düştü. Rengarenk var. İçine dökülmüş hatta bir tanesi açılmış ama olsun. Ben böyle size göstereyim. Daha önce de pahalı abur cubur videomuzu çekerken de bonibon yemiştik. O Milka'nındı. Tabii şöyle göstereyim tekrar rengarenk. Harika ya, renklerine bakar mısın Emir? Renkleri ne kadar güzel anneciğim, değil mi? Ya ama her rengi koymuşlar.
Burada da var.
Kırmızı neden yok? Kırmızı.
Burada.
Kırmızı.
Burada.
Hayır o değil. Kırmızı içinde kırmızı yok. Anneciğim bakar mısın? Hiç kırmızı yok. Ama biz halbuki bugün kırmızı giyindik ya.
Bak.
Neden yok?
Burada.
Allah Allah. Şimdi ben hemen tadına bakacağım bunun arkadaşım. Bakıyorum sizin için. Ay. Böyle. Bakayım. Yedin mi anneciğim sen? Nasıl, güzel mi? Arkadaşlara tavsiye eder misin bunu? Bence de arkadaşlar. Bu çok güzel. Sihirli abur cuburlara biz bayılıyoruz. Yani bayılıyoruz. Gerçekten bildiğiniz gibi değil. Evet.
Ha ha.
Bakar mısınız arkadaşlar? Emir ne yaptı? Gerçekten olacak gibi değil. Allah seni var ya çocuk. Boğulacaksın gideceksin ya be. Sen de. <laughs> Şimdi arkadaşlar <laughs> ya var ya gerçekten şimdi okus pokus yapacağım. Emir'i yani buradan yok edeceğim seni.
Ben de yapabilir miyim?
Sihir mi yapmak istiyorsun? Arkadaş sihir yapmaya bayılıyor. 7-24 sihir yapıyor. Oğlum diyorum bir kere de sihir yap da şu anneannenden bulaşıkları kurtar diyor. Bir kere de diyor bir sihir yap şöyle bulaşıklar bir gitsin ev bir toplansın diyorum. Olmuyor arkadaşım, olmuyor. Tamam arkadaşlar şimdi diğer bir sihirli abur cuburumuzda sıra.
Ben.
Şimdi okus pokus yapıyoruz. Biz sihir yapıyoruz ve istediğimiz abur cubur elimizde oluyor arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Emir'le ikimiz çok büyük bir sihir yolluyoruz.
Fokus fokus.
Hadi okus pokus abrakadabra gelsin sihirli abur cuburumuz.
Abrikadabra. Hayır.
Oo. Oo.
Aman Allah'ım, bu da ne? Ay gözlerime inanamıyorum. Gerçek olamaz. İnanmıyorum. Emir bakar mısın? Bu bir ice cream. Dondurma. Bu bir dondurma arkadaşlar. Ama çok değişik, bakar mısınız? Üstünde çikolata var, kornet. Ve üstünde renkli renkli şekerler var. Çok ilginç. Aa, baksana anneciğim. Hemen şimdi tadına bakalım mı? Bakalım mı? Bakalım mı? Tamam arkadaşlar, sizin için hemen tadına bakacağız. Çok ilginç. Oo, bakın. Ay ne kadar güzel. Üstünde panda var. Aa, panda, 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 panda enfes dondurma. Panda, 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 panda enfes dondurma. Ya nedense bu pandalar herhalde dondurmadan anlıyor arkadaşlar. Yani baksana, her dondurmanın üstünde panda resmi oluyor. Neden acaba? Baksanıza kaç tane? 1, 2, 3. Bir tane daha olacak, 4. Bence bu fiyatı da çok iyi. 3,5 lira hem de fiyatı arkadaşlar. 3,5 TL fiyatımız. Bu şekilde gösteriyorum. Ay bakar mısınız? Ne kadar tatlışlar değil mi? Tatlış bunlar, tatlış bunlar. Hap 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 hap. Böyle yiyeceğim. <laughs> İyi mi? <laughs> Şimdi arkadaşlar Emir, yani o kadar anneciğim, yani bu kadar da olmaz. Elimden alıp alıp yiyorsun yani. Gerçekten beni hiç beklemiyor. Hemen yiyor. Hemen açalım bir tane.
Ben açayım.
Açabiliyor musun? Tamam, aç bakalım. Evet arkadaşlar, Emir abur cuburumuzu açsın. Sihirli abur cuburlarımızı.
Panda.
Anneciğim ya yok, açmama gerek yok. Ben seninkinden tadına bakarım, olur mu? Evet arkadaşlar, şimdi hepsini yemeyelim. Çünkü daha yılbaşına bayağı bir var.
Aç.
Yılbaşına kadar bunları saklayacağız. Çünkü o gün yiyeceğiz bunları biz. Evet arkadaşlar, açıyorum.
Oh.
Pardon arkadaşlar, özür dileriz. Gerçekten. Ay bakın, gördünüz mü? Ay ne kadar güzel anneciğim. Bakayım.
Tamam.
Aa, bence bir şey söyleyeyim mi? Fiyatına göre bence çok uygun. Yani tadı da çok güzel. Emre şu an kendinden geçti. Bayılmayasın. Aa, bayıldı. Çocuk lezzetinden bayıldı. Aman anneciğim kendine gel oğlum. Hepsi senin, merak etme. Evet arkadaşlar, vallahi benim de çok hoşuma gitti. Bunu BİM'den hemen şey yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Zor bulunan bir şey değil. Ve fiyatı da gayet makul ve ucuz yani. Bütün çocukların alıp denemesini istiyorum. Ve her şey sizler için. Bunu unutmayın çocuklar. Şimdi diğer bir sihirli abur cuburumuza geçiyoruz.
Ben yapabilir miyim?
Şimdi bende sıra. Ben yapayım, olur mu? Şimdi ben kocaman bir sihir yapayım. Hemen gelsin arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Hokus pokus gelsin abur cuburumuz.
Bunlar.
Oo arkadaşlar. Çubuk şey pardon ya, bu balık kraker. Bu balık kraker. Aa, baksanıza balık. Balıklar var. Shark. Baby shark. Baby shark düt dürü düt dürüt. Baby shark düt dürü düt dürüt. Baby shark düt dürü düt dürüt. Baby shark. Mommy shark düt dürü düt dürüt. Mommy shark düt dürü düt dürüt. Mommy shark düt dürü düt dürüt. Mommy shark. Hadi Emirciğim, biliyorsun sen bu şarkıyı, söyle benimle. Hadi.
Mami shark dırıt dırıt dırıt. Baby shark dırıt dırıt dırıt.
Shark düt dürü düt dürüt. Baby shark düt dürü düt dürüt. Baby shark düt dürü düt dürüt.
Shark dırıt shark.
Baby shark. Mommy shark düt dürü düt dürüt.
Shark dırıt dırıt.
Mommy shark düt dürü düt dürüt. Mommy shark düt dürü düt dürüt. Mommy shark diyoruz ve abur cuburumuzu açıyoruz arkadaşlar.
Shark.
Şöyle göstereyim.
10 numara mı?
Ya gerçekten bakar mısınız ya, minicik minicik kraker yapmışlar balıkları ya. Minicik minicik ya. Yiyeceğim ben şimdi onları. Uy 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 uy. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bakın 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 bakın. Uuu, ne kadar tatlılar. Yiyeceğim ben şimdi onları. Tik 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 tik. Emirciğim beni de yer misin? Emir, Emir beni de yer misin? Ha! Emir beni yedi, Emir beni yedi. Ben de bakıyorum hemen tadına. Nasıl? Emir, ya arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Emir gerçekte de zaten balık yemeyi çok sever. Yani anne diyor ki ne olur diyor anneciğim bana diyor pazardan diyor balık alır mısın diyor, yap yiyelim diyor. Ve biz yapıyoruz evde. Gerçekten bir tane balığı kendi yiyor gerçekten. Yani o yüzden bunu da çok sevdi, doğru mu? Ya bunun şarkısını da çok sevdik biz yani çok seviyoruz Baby şarkı. Bir daha söyleyelim mi birlikte? Hadi. Bunu da buraya koy.
Baby shark dırıt dırıt. Baby shark dırıt dırıt baby.
Shark. Mommy shark düt dürü düt dürüt. Mommy shark düt dürü düt dürüt. Mommy shark düt dürü düt dürüt. Mommy shark. Daddy shark düt dürü düt dürüt. Daddy shark düt dürü düt dürüt. Daddy shark düt dürü düt dürüt. Daddy shark diyoruz ve şimdi diğer abur cuburumuzu çağırıyoruz. Gelsin mi?
Ben yapayım mı?
Sihir yap da gelsin, hadi gelsin.
Fokur fokur Afrika yapla gelsin.
O ne? Ne geldi? İnanmıyorum. Milk. Yani süt. Emir'in en sevdiği. Gerçekten arkadaşlar Emir of var ya şu sütü o kadar sevmeyen çocuk yoktur arkadaşlar. Bence süt gerçekten çok faydalı bir içecek. Hatta kakaolu olanı ben de çok seviyorum ve içiyorum. Gerçekten.
Anlayabilen var mı? Ne yapıyor şu an? <laughs> Anneciğim ne yapıyorsun? Açtın mı? Tamam. Hemen tak bunu, bak bakalım tadına. Getir açayım istiyorsan, yardım edeyim sana.
Ben biliyorum ben.
Tamam anneciğim. Emir açsın arkadaşlar, sütün tadına bakalım. Evet. Taktın mı anneciğim? Oo anneciğim ya, harika ya. Evet arkadaşlar, şimdi bunu soktuk pipeti. Emir tadına baksın bakalım. Bak anneciğim tadına kakaolu sütümüzün. Bayıldı. Yok, ayıkmış hala, duruyor şu anda. Nasıl Emir'cim tadı?
10 numara arkadaşlar.
Beğendin mi? Evet. Evet arkadaşlar, Emir de bunun tadına baktı. Gayet de beğendi. Şimdi videomuzun sonuna yaklaştık. Geldik de diyebiliriz. Çünkü sihirli abur cuburlarımız bitti. Buraya kadardı. Sihirimiz de bitti. Sihir bitince abur cubur da bitiyor <laughs> arkadaşlar. Şimdi Emir'le size bir yılbaşı mesajı verelim. Bu 2020 bizim için çok zor oldu. Hala da bu zorluk devam ediyor. Çocuklar açısından, bizim açımızdan. Yani hiç memnun kalmadığımız bir yıl oldu açıkçası. Evlerdeyiz. Bu yıl başında da evde olacağız ailemizle. Oturacağız, film izleyeceğiz, oyunlar oynayacağız. Bu şekilde olacak. İnşallah gelecek yıl 2021 bize çok uğurlu gelir. İşte herkes açısından, çocuklarımız açısından, kendimiz açısından hani her şeyin güzel olmasını diliyorum hepimiz için. Dünya için, insanlar için, hayvanlar için. Herkes iyi olsun, mutlu olsun istiyoruz değil mi anneciğim? Çocuklar da çünkü artık bu konudan çok sıkıldı. Gerçekten biz de çok sıkıldık ve üzülüyoruz. Gerçekten moralimiz bozuluyor haberleri izlerken falan ama hayatın gerçekleri de bu şekilde maalesef acı gerçekler. Şimdi arkadaşlar size çok güzel bir yeni yıl diliyorum. İnşallah her şey istediğiniz gibi olur. Bu güzel yılda hepimiz böyle mutlu olalım, huzurlu olalım, sağlıklı. En önemlisi zaten sağlık. Çocuklarımızın mutluluğu, bizim mutluluğumuz tabii ki her şeyden önemli. Sizleri çok seviyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz, Emir'le birlikte yaptığımız bu sihirli video, abur cubur videomuzu beğendiyseniz lütfen like atın ve abone olmayı unutmayın. Takipten ayrılmayın. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Sen bir şey diyecek misin anneciğim arkadaşlara yeni yıl için?
Evet.
Ne söyleyeceksin?
Yıllar.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.